Hastanesi mücadelesine hoş geldiniz. Emin. Sert vurdu Emin. Yetişti topa. Göksel. Tek top ceza alanı içine. Boşta kaldı, ikinci pozisyon ve gol. İkinci gol için yükleniyor. CENTURION İlaç. Kafayla indirilen top. Ömer sert vurdu, iki oldu. Mert. Mert'in pası Ömer. Ömer vurdu. 3-0 oldu. Orta geldi. Kafa vuruşu. Yakın mesafe. Mert. Sol kanada açıldı top. Mert takip etti. Boşta kaldı. Top ağlara gidiyor. Vurdu içeriye. Vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Ekrem gol attı. Çekti topu. Kenan verdi. Ekrem. Kenan vurdu. Nefis bir gol attı. 5-2. Sağına çekerse tehlikeli olur. Kenan. Kaleye aldı karşısına. Sert vurdu. 5-3'e getiriyor skoru. Ve maç bitti. CENTURION İlaç kritik maçı 5-3 kazandı.